Muhasebecilerin ne dediğini anlayan var mı Allah aşkına? Kaç lira ödeyeceğim diyorum muhasebeciye mesela. Bana matrah diyor, susuyor. Taassup diyor bana bir şey, tevkifat falan diyor, muhtasar diyor. Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Ben de geçen gün muhasebeci aradım. Kazandığım paraların nereye gittiğini sormak için bak muhasebeci aradım, bana diyor ki biliyorsun Özal döneminde çıkan vergilerden sonra kapattım ya, suratına kapattım. Konuşmuyoruz şu an, küsüz şu an.
Aa.
Evet.
Ben anlamıyorum. Ben sanatçıyım. Benim hiçbir boktan haberim yok. Bilgi isteme benden. Benden para isteme, bilgi isteme. Bende hiçbiri yok bunların. Bana para ver sadece. Ben bilgi almak istemiyorum. Bir şey öğrenmek istemiyorum. Ben duygular yaşamak istiyorum ve duygular yaşatmak istiyorum. <laughs>
Bu bir zulümdür bu. Bir sanat karşıtlığıdır.
Bu sanatçıya yapılan en büyük zulümdür bu. Ben oturup içki içip sigara içip sabaha kadar arkadaşlarımla boş boş muhabbet yapacağıma sen bana diyorsun ki bir şeyler öğren.
Sanat düşmanlığıdır bu. Seni tam böyle tam kafam biraz çakır keyif olacak arıyor. Tahakkuk diyor. Açtın kafamı açtın şu an.
Vergi mükellefi olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu.